Neden bu kadar çok insanın yardıma ihtiyacı var? Yaşam o kadar da karmaşık değil. Kalkarsın, işe gidersin, üç öğün yer, tuvalete gider ve yatağa geri döner, zıbarıp yatarsın. Bu ne kadar karmaşık olabilir ki? Ve gerçekten anlamadığım tarafı, eğer kendine yardım arıyorsan, niye başkası tarafından yazılmış bir kitap okuyorsun ki? Bu kendine yardım değil, direkt kişisel gelişim kitabının yazarına yardımdır. Kendine yardım etme diye bir şey yoktur. Eğer kendi kendine yapabildiysen, yardıma muhtaç değilsindir. Kendin yapmışsındır işte. Motivasyon kitapları ve motivasyon seminerleri. Neden bir kimse başkası tarafından motive edilme ihtiyacı duyar ki? Eğer motivasyon eksikliğiniz varsa seminer fayda etmez sana. Motivasyon palavradır. Bana sorarsanız motivasyonun fazla abartıldığını düşünüyorum. Motive olmuş insanlar aslında bütün bu belalara sebebiyet verenler. Bu dünyada biraz daha az motivasyona ihtiyaç var. Yüksek motivasyonu olanlar soruna neden olanlardır. Dolandırıcılar, seri katiller, istismarcılar, bağnazlar. Bunlar oldukça motive olmuş kişilerdir. Yüksek motivasyonlular. Her neyse. Motivasyon bence abartılmış bir şey. Bana sorarsanız insanlar biraz daha az motivasyona ihtiyaç duymalı. Çok alay eden, herkesle dalga geçen birinin üzerine biraz gittiğinizde, karakterini kazımaya başladığınızda, ne bileyim bir akşam alkollüyken biraz konuştuğunuzda hayal kırıklığına uğramış bir idealist bulursunuz. İnsanların ne düşündüğünü umursamadıklarını söyleyen insanlar, genellikle insanların ne düşündüklerini umursamadıklarını düşünmelerini isterler. Bazı geceler kurtlar susar ve sadece ay ulur. Bazı insanlar bardağın dolu tarafını görür. Diğerleri bardağın yarısını boş görüyor. Ben olması gerekenden iki kat büyük bir bardak görüyorum. Aptal insanların büyük gruplardaki gücünü asla hafife alma. George Carlin. Demin anlattıklarım George Carlin'in bir gösterisinindendi. iki bin sekizde bu dünyaya veda etti. beş Grammy ödülü kazanmış, A B D'de yüz en büyük stand-upçı listesinde yer almış bir büyük komedyen, aktör ve yazar. Şimdi ise bir yazısı var. Daha doğrusu bir mektup. Eşi Brenda'nın kanserden vefatının ardından Zamanımızın Paradoksu başlığıyla yazmış bu yazıyı.
Daha yüksek binalarımız ama daha kısa sabrımız var. Daha geniş otoyollarımız ama daha dar bakış açılarımız var. Daha çok harcıyoruz ama daha az şeye sahibiz. Daha fazla satın alıyoruz ama daha az hoşnut kalıyoruz. Daha büyük evlerimiz ama daha küçük ailelerimiz. Daha çok ev gereçleri ama daha az zamanımız var. Daha çok eğitimimiz ama daha az sağduyumuz, daha fazla bilgimiz ama daha az bilgeliğimiz var. Daha çok uzmanımız ama yine de daha çok sorunumuz, daha çok ilacımız ama daha az sağlığımız var. Çok fazla alkol ve sigara tüketiyoruz. Çok savurganca para harcıyoruz. Çok az gülüyoruz, çok hızlı araba kullanıyor, çok çabuk kızıyoruz. Çok geç saatlere kadar oturuyor, çok yorgun kalkıyoruz. Çok az okuyor, çok fazla televizyon izliyoruz ve çok ender şükrediyoruz. Mal varlıklarımızı çoğalttık ama değerlerimizi azalttık. Çok konuşuyoruz, çok az seviyoruz ve çok sık nefret ediyoruz. Geçimimizi sağlamayı öğrendik ama yaşam kurmayı öğrenemedik. Yaşamımıza yıllar kattık ama yıllara yaşam katamadık. Ay'a gidip gelmeyi öğrendik ama yeni komşumuzla karşılaşmak için caddenin karşısına geçmekte sorunumuz var. Dış uzayı fethettik ama iç dünyamızı edemedik. Daha büyük işler yaptık ama daha iyi işler yapamadık. Havayı temizledik ama ruhumuzu kirlettik. Atoma hükmettik ama ön yargılarımıza edemedik. Daha çok yazıyoruz ama daha az öğreniyoruz. Daha çok plan yapıyoruz, daha az sonuca varıyoruz. Koşuşmayı öğrendik ama beklemeyi öğrenemedik. Daha fazla bilgiyi depolamak, her zamankinden daha çok kopya çıkarmak için daha çok bilgisayarlar yapıyoruz ama gitgide daha az iletişim kuruyoruz. Zaman artık hızlı hazırlanan ve yavaş sindirilen yiyeceklerin, büyük adamlar ve küçük karakterlerin, yüksek kârlar ve sığ ilişkilerin zamanıdır. Günümüz artık iki maaşın girdiği ama boşanmaların daha çok olduğu, daha süslü evler ama dağılmış yuvaların olduğu günlerdir. Bu günler hızlı seyahatler, kullanılıp atılan çocuk bezleri, yok edilen ahlaki değerler, bir gecelik ilişkiler, obez bedenler ve neşelendirmekten sakinleştirmeye hatta öldürmeye kadar her şeyi yapabilen hapların olduğu günlerdir.
Vitrinlerde her şeyin sergilendiği ama depolarda hiçbir şeyin olmadığı bir zamandayız. Öyle bir zaman ki teknoloji bu mektubu size getirebilir. Siz bu içselliği ya paylaşmayı ya da sil tuşuna basmayı seçebilirsiniz. Yaşam aldığımız nefes sayısıyla değil, nefesimizi kesen anların sayısıyla ölçülür. Zorunlu olmayan sayıları çöpe atın. Yaş, kilo, boy. Doktorunuz düşünsün onları. Bunun için ücret alıyor sizden. Sadece neşeli arkadaşlarınız olsun. Suratsızlar, negatifler sizi aşağı çeker. Öğrenmeyi sürdürün. Bilgisayar, el sanatları, bahçecilik, ne olursa. Beyniniz atıl kalmasın. Atıl kafa, iblisin tezgahıdır. İblisin adı da Alzheimer'dır. Küçük şeylerden zevk almaya bakın. Sık sık uzun uzun var gücünüzle gülün. Soluksuz kalıncaya kadar gülün. Gözyaşlarınız da olacaktır. Katlanın, yas tutun. Başka yaşantılara geçin. Sevdiklerinizle doldurun çevrenizi. Aile, kedi, köpek, kuş, balık, yadigarlar, müzik, bitkiler, hobiler, ne olursa. Eviniz sığınağınızdır. Tadını çıkartın. Sağlığınızın kıymetini bilin. İyiyse üstüne titreyin, bozuksa düzeltin. Siz kendiniz düzeltemiyorsanız yardım bulun. Vicdan azabından uzak durun. Çarşı pazarda gezin. Komşu illerde ya da dış ülkelerde dolaşın. Ama sakın suçluluk, pişmanlık duygusuna yönelmeyin. Sevdiğiniz insanlara onları sevdiğinizi söyleyin. Hissettirin her fırsatta. Unutmayın ki yaşam, aldığımız soluklarla değil, soluğu kesen anlarla ölçülür. Doğruyu söyleyin. İnsanları saçmalıklara boğmayın. Yeterince saçmalık var zaten. Hatta aslında oldukça yeterli bu saçmalıklar, biliyor musunuz? Bu dünyada toplumları, her şeyi bir arada tutmak için tam olarak yeteri kadar saçmalık var. Saçmalık bizi bir toplum yapan tutkal gibidir. O güvenli, bilindik saçmalıklarımız olmasa nerede olurduk? Özgürlerin yeri, cesurların evi, Amerikan rüyası. Herkes eşittir. Adalet tarafsızdır. Basın özgürdür. Oyunuz bir işe yarar. İş hayatı dürüsttür. İyiler kazanır. Güvenlik sizin tarafınızdadır. Tanrı sizi izliyor. Yaşam standartları ve her şey çok iyi olacak. Dünyayı yönetenlerin resmi toplumsal saçmalık hikayeleri.
Hepsi, bu demin saydıklarımın hepsi az çok yanlıştır. Ama bunlara inanıyoruz. Çünkü bunlar çocukluğumuzdan itibaren kafalarımıza kazınmıştır. Bu tarz şeylerle yaptıkları bu. Çocukların kafalarının içine zorla sokmak. Çünkü biliyorlar ki çocuklar böyle sofistike bir fikre karşı entelektüel bir savunma gösterebilmek için çok gençler. Ve belli bir yaşa kadar anne babaları, otoriteler, kapıldıkları insanlar, hayran oldukları kişiler, onlara ne söylerlerse inanıyorlar. Ve sonuç olarak sorgulamayı asla öğrenemiyorlar. Kimse artık bu dünyada ne olup bittiğini sorgulamıyor. Kimse sorgulamıyor. Herkes hasta ve mutlu.
Sevgili anlayıcılar, bir bölümü daha tamamladınız. Umarız bu duyuruyu da dinlersiniz. Çetin Erker'in hazırlayıp sunduğu Annemin Plaklarına YouTube'un katıl butonuyla ücretli üyeliklerinizi ya da süper teşekkürle desteklerinizi bekliyoruz. Yıllardır görüyoruz ki Annemin Plakları popüler kültüre hitap etmediği için izlenme sayısından elde edilecek reklam geliriyle ayakta kalması mümkün değil. Özel bir kitleye seslenen ve bağımsız bir yayın olan Annemin Plaklarına YouTube'dan üyelik desteği veren ve bir nevi fahri sponsor olan anlayıcıların adları videocast bölümlerinin jeneriklerinde yazıyor olacak. Bütçenize göre üye olduğunuz süre boyunca yayınlanan bölümlerde adlarınız hatıra olarak kalacak. YouTube'dan bu desteğiniz Spotify ve diğer podcast kanallarındaki bölümlerin devamı için de bir kaynak olacak. Çetin Erker'in çalışmalarına ayırdığı zaman ve emek için, Annemin plaklarını sürdürebilmesi için göstermiş olduğunuz ilgiye teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde yeniden anlaşabilmek temennisiyle. Eksik olmayın.
Annemin plakları.